Hakem barajı ayarlamaya çalışıyor. Tunahan ekranda. Birkaç yıl önce Konyaspor'un Vaduz'a elendiği o talihsiz eşleşmeyi hatırlarsınız. Konya'daki maçta Vaduz formasıyla bir gol atmıştı Tunahan Çiçek. Müthiş de bir performans sergilemişti. O geliyor. Tunahan vurdu, top ağlarda. Tunahan'ın golüyle Batman Petrolspor üstünlüğü yakalıyor Edirne'de. Baraja da çarpan top filelerle buluştu. Konuk ekip öne geçti. Batman Petrol Spor Edirne deplasmanında önde. Batmanlı futbol severlerin sevinci ekrana böyle yansıyor. Maçın başından bu yana kendilerine ayrılan bölümü tıklım tıklım doldurdular ve takımlarına büyük destek veriyorlar. Tunahan'ın golüyle de büyük sevinç yaşadılar. Tunahan Çiçek bu vuruşu yaptı. Barajdan seken top ağlara gitti. Kaleci Doğukan Üzgün. Batman Petrol Spor üstünlüğü yakaladı. Görüntüdeki Tunahan Çiçek'in golüyle Şenol Fidan'ın takımı bir sıfır önde.